Şimdi arkadaşlar, kanda bulunan karbondioksit ve oksijen gazlarının solunum sistemimize ait olan yapılardan geçiş yönüyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Bizim solunum sistemi burun, gırtlak, soluk borusu, bronş, bronşçuklar, alveol ve alveol kılcalına doğru ilerliyor. Bu yönde giden her zaman oksijen olacak. Biz çünkü amacımız oksijeni almak. O zaman tersi yönde olan, yani alveol kılcalından alveole, bronşçuğa, bronşa, soluk borusuna, gırtlağa, oradan da buruna, oradan dışarıya atılacak olan da karbondioksit olacak. Şimdi bakıyoruz. Alveolden bronşa karbondioksit. Alveolden bronşa karbondioksit. Evet, doğru. Yukarıya doğru karbondioksit. Bu doğru. Alveol kılcalından alveole oksijen. Alveol kılcalından alveole oksijen değil. Bak, oksijen alveolden alveol kılcalına olacak. Karbondioksit buradan geri dönmesi lazım. Cevap B. Gırtlaktan soluk borusuna bakıyoruz. Gırtlaktan soluk borusuna oksijen diyor. Evet, kırmızı yöne bakıyoruz. Doğru. Bronştan soluk borusuna, bronştan soluk borusuna karbondioksit olacak. Evet, doğru. Alveolden alveol kılcalına oksijen olacak. Kırmızı yönden baktık. Doğru. O zaman cevabımız Bursa.